Hallac'ın o kıratta büyük ruhlar. Herkes için değil. Bunun tabi sahtekarlığını yapanlar, e, yalan söyleyenler, e, kendi bağlı olduğu adamı bu şekilde anlat çoktur. Değil ama tarihe mal olmuş. Ha, ve Hallac'ın bu gelişlerinden ikisine tanık olanlardan biri de benim. Bunu ilk defa söylüyorum ben burada.
Size mi geldi hocam?
Şimdi o kadarını karıştırma. O kadarına mezun değilim.
Ama hocam siz hep böyle bir, bir parça bir parça bal, ne öyle bir laf vardı, neydi?
İki tanesine, ikisi de İstanbul'da, birine Koca Mustafa Paşa'da oturduğum zaman da ilk Hallac çalışmalarımı yapıyordum. Birine de ondan birkaç sene sonra yine Hallac üzerine yoğun çalışmalar yaptığım zaman da iki defasına da ben şahidim. Ve Hallac hakikaten bu aleme insilah-ı külli yoluyla gelir ve gelmeye devam ettiğine kesin inanıyorum. Belki yine bana nasip olur. Bir de bunu ben Kuşadalı İbrahim Halveti'de yaşadım. O da insilah-ı külliyle bu aleme geldi. Onda, onun da bir tanesine ben şahidim. Bir tanesine bizzat muhatap seçildiğim için şahidim. Bunlar olur. Bunları çok büyütmeye de lüzum yok. Bunlardan kendine paye parsa çıkarmaya da gerek yok. Bunlar tevazu içinde, teslimiyet içinde, liyakat ve samimiyet içinde e, hizmet verenlere o planların lütfudur. Onların ona bir ikramıdır, bir cesaretidir, bir enerji e, transferidir. Olur bunlar.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Yani siz pek açmak istemeyeceksiniz herhalde gene ama şimdi mesela size hani göründüğünü nasıl anlıyorsunuz?
Söyle bakayım. Ne demek anlıyorsunuz? Bedenlenip geliyor.
Bedenli, o bedeniyle mi?
Bedenlenip geliyor, sizinle belli şeyleri konuşuyor. Herhalde onları da soracak değilsin bana, o mümkün değil.
Ha söylüyor. Ha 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 ha.
Ondan sonra da gözünüzün önünde çekip gidiyor, yok oluyor.
Peki siz normal böyle uyanıkken mi oluyor bu?
Biri uyanıkken, biri uyku halinde ama o uykudan kaldırıyorlar sizi. O rüya hali değil yani. O rüya halinde başlıyor, yakazaya dönüyor.
Bir şey demek istemedim hocam.
Bir tanesi ise doğrudan doğruya açık. Doğrudan bir, bir bahçede, bir meditasyon halinde, tabii bir bir hazırlık hali olacak. Yani sizi bir yerde bir şekilde bulması lazım. Herhalde çelik çomak oynarken, top oynarken, yüzerken olmaz bu.